Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Clint oynayacağım. Skyres'le beraber girdim Yusuf'la. Seste falan değiliz. Sahura kadar oynuyoruz bakalım. Mistik kaç puanız? on küsür yıldızlardayız şu anda. Şimdi net bir fiziksel e, cesaret botları alacağım yani.
Ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Biraz fazla geliyor olabilir, o yüzden kısacağım. Şuradan hemen yardım edelim.
Çıkan yalnız bir adam.
Araba mı çaldı? Bana öyle geldi. Uzatmayın. Uzarsa ne olur? İki tane A D C'leri var. Şimdi karşımda Melissa var. O yüzden çok açılmak istemiyorum.
Adın yazılı bir kurşunum var.
Yakalandığımız an biteriz. Mid görse keşke orayı. Kule altında duruyor. Hmm, minyon itiyormuş, tamam. Günahını aldık boşuna benim. Şöyle hemen bir düşman kayıp atayım. Melissa gelecek oraya. Yetişebilirsem güzel olur. Tamam, Melissa da gitmedi. Çok iyi. Hemen geri dönelim bakalım. Farm kaybetmemek gerekiyor. Nişancı oynarken en önemli iki şey arkadaşlar. Mesafe ve farm. Bu ikisini tuttuğunuz anda oyun taşıma potansiyeliniz var. Şimdi um, bitmeyen savaşla mı başlasam tam bilmiyorum ama
Silahını at ve teslim ol.
umutsuzlukla bitmeyen savaş arasında hep kalıyorum zaten. İlham bastı ya. Gerek yok. Fiske harcamadım ama tam aşağıdalar zaten. Bana ulaşamazlar şu anda. Yani bir yengeç için birazcık fazla zorladım ya. Melissa dövüyor işte lane'de ama ilhamını aldık. Öyle bakabiliriz. Yemeyelim.
Bugün adaletin sağlanacağından emin olmalıyım.
Aynen. Tamam, yine yemedim. Kuleye vurdu, o kötü oldu. Şu anda Granger'a bakamadım. Aşağıda hala güzel. Kaplumbağa da aşağıda, buraya geleceklerini düşünmüyorum. Bu farmı kesinlikle almak zorundayım bu arada.
Temelidir. Tekrar etmemi ister misin?
O alana girmemem lazım. Alana girmeden ne yapacaksak yapacağız. Güzel, hemen çıkalım buradan. İyi. Çok azıcık geride olsam da ilhamı yok onun. Ama düşmeyin ya. Düşmemeniz lazım.
Çok az kız karşı koyabilir.
Bak, mid salıyorum. Mid'de fit diyorlar. A D C salıyorum. A D C'de fit diyorlar. Çıldıracağım artık ya. Hiç şey kalmadı, mental sağlığım yok yani şu anda. Minyon kaybettik. Şimdi kaplumbağa aşağıda ama gelirler mi diyeceğim. Geldiler.
Ne yapacağız? Kaçtı mı? Kaçtı, güzel.
Saklanamazsın.
Şimdi açılmamam gerekiyor. Melisa olsam oradaki T F'lere katılırdım ama bu arada. Ve hiç lane dondurmuyor yani. Baya güzel kastırıyor beni, eyvallah.
Adalet hepinizi
Şuraya geçmeyelim de buraya geçtiğimi öğrenmesin. Güzel. Bitmeyen savaştan başka bir şey önermesin diye öneriyorum. Çünkü saçma sapan itemler çıkmaya başlıyor. Yani diğer itemlere kayıyor. Ondan sonra da biz geç item bitiriyoruz. Bir de ittirebilirim şuradan. Aşağıdaki T F'ye katılayım ya. Kaçıyorlar sanki ama. Melisa üstü alacak. Hemen şurayı ittirelim gidelim. Yazma la. Öleceksin şimdi. Melisa burasının tüm altını aldı ya. Mid'in görmesi gerekiyor bu arada ormanı. Bu arada Vale'in de binden fazla maçı var. iki bine yakın maçı vardı. Güzel. Melisa önde işte, ondan korkuyorum şu anlık.
Adalet hepinizi kucaklayacak.
Hilda olduğu için orman darlıyorlar. Çarpsana. Ya senin oynadığın arabaya var ya. Üf, bir de YouTube yazıyor isminde. Bilmiyorum, belki bilmediği bir kahramandır ama Mistik şu anda bak sezon başında Mistik olmuşuz. Daha ikinci gün oldum. Yani burada şu anda oyundaki en yüksek insanlar var. üç bin puandakiler falan var. Yani bunlara karşı bilmediğim bir şey alamazsın. Allah'tan hasar çıkmıyor. Tank çıkıyor. Veil nasıl açılabilirsin ki oraya? Çok değişik insanlar var ya bu oyunda. Mesafe ve farmı koruduğum sürece yine bir şeyler yapabileceğime inanıyorum. Bak tüm oyunları taşıyamazsınız ama çoğu oyunda bir etki kurabilirsiniz. Bak, hala düşmedim. Farmım da iyi. Bizim takımdakiler çok öldü. Ve Melisa'nın farmı çok yüksek. Hala item bitiremedim ya. Melisa ikinci itemini bitirecek. Bitmen savaş bitti. Avcı darbesini alalım.
Silahını at ve teslim ol.
Avcı darbesinden önce umutsuzluk mu alsam? Çok kararsızım ya. Midi vermemek güzel oldu buraya gelmem.
Sen yapamadığını diyor ya. Ne yapıyoruz acaba? Ne yapıyor, ne yapıyor acaba daha doğrusu? Yardım edeyim şuradan. Hadi kesin Granger'a. Helal. Tamam, Julian var en azından takımda. <laughs> Nasıl nazar değdiriyorum hemen anında. Gelecekler buraya. Oğlum çalmamış olsun. Çaldı. Oğlum çok güçlü ya. Araba niye aşağıda? Yani değişik değişik insanlar geliyor ya. Güzel. En azından Yusuf var takımda bir de. Benim bu karşı base'e falan sokacak diye düşünüyorum ama. Boşuna farmdan düştüm ya. Arabaya binmeseydim keşke. Ya in şuradan ya. Üf.
Sağlanacağından emin olmalıyım.
Burada Granger vardı. Tamam, artık hasarım çıkmaya başlıyor. Bu kuleyi açarsam tatlı olacak. Fiskem yok, birazcık dikkatli oynamam lazım. Hilda geliyor. Öldük. Neyse, Allah'tan Julian burada. Oh be, şöyle bir teşekkürler atayım. Umutsuzluğu alalım. Yusuf da mavisine toplan diyor. Ya mavime daha doğrusu. Daha doğrusu onun mavisine. Ya o diyor ki mavime toplanın.
Dinle ufaklık.
Julian niye mavisini alıyorsun ki yani Ling'in? Salsan zaten bozulacak. Öldük burada ya. Fiskem olsa çıkardım ama tamam, topluyoruz en azından. Birazcık daha kasılayım, halledeceğiz. Melisa olması sıkıntı ya. Ling var ya. E, Melisa'nın ultisi counterlıyor. <laughs> Ne dalga geçiyor oğlum, şimdi kafana indirecek şeyi. Ne var onun elindeki? Balta değil mi? Oy, güzel çarptı. Hadi kesersin hadi. Helal. Geliyorum. Yetişemedim be.
Adalet mülkün temelidir.
Ölmemeniz lazım. Lord var.
İster misin?
Melisa'yı çarparsan çok tatlı olacak. Kes onu. Helal. Şuradan kuleyi açıyorum hemen.
Çölde yoluna çıkan
Gördüm Paquito'yu. Güzel. Paquito'yu aldık. Fiskemi harcayamam şu anda. Güzel. Enes al bebeğim. Çıkmam lazım. Kurtulduk. Güzel. Hamurluk da bitsin. Deşeceğiz, deşeceğiz. Pençesi yok. Lord'a girmesek daha iyi şu anda. on ikiyi bekleyebiliriz. Bakın mesafemi korudum. Farm yaptım ve şu anda zirvedeyim. Şimdi şurada kuleyi açalım. Hilda bana gelemez herkes buradayken. Kule açmak her şey bu oyunda. Ah be. Mesafe etmedi. Açalım bu kuleyi de. Kuleleri kalmasın hiç. İnhibitörü zorlayalım bakalım. Çünkü ölüler. Normalde inhibitör zorlamam ben ama. Şimdi ne veriyor? Zırh delmem mi? Karşıda var mı? Var. Hilda var. Yalnız iyi geçiriyorum ha. Çıkalım burada, satmayalım. Hadi Lord'u alalım.
Silahını at ve teslim ol.
Çok iyisin. Yani orada yapacak bir şey yoktu. Güzel. Hadi Lord'u alalım hemen. Lord'u çaldırmazsak çok güzel olacak. Karşının ormancısı kimdi? Granger. Granger hayatta. Çok iyi. Alt kuleye kim bakıyor? Julian mı? Niye bakılmıyor acaba alt kuleye?
Şu an var ya. Yani kime çarpsa keserim. Şöyle uzak duralım birazcık. Sıkıntı yok. Kimde kalırsa kalsın. Melisa çok güzel sattı. Lord geliyor, ne yapıyorsun yani? Hemen buraya ittireceğim Melisa doğmadan. Fiskeye bile basamadım ya. Önce ikinci skill'e basıp geri tutacaktım. Benim hatam ama. Çok çabuk tekledi bu arada. Hiç savunmam olmadığı için. Burada ben sattım. Ama oyun bitecek büyük ihtimal. Keşke birazcık geri dursaydım ama oyun biterse sevineceğim. Hadi vur. Çok iyi be. Elinize sağlık. Zafer. on bir yıldızmışız. on iki yıldız olduk. Altın aldık. Hmm, M V P oldum. Önce trolledi, sonra M V P oldu. Görüşmek üzere. Bay bay. En çok hasar tabii ki bende.